Tebrikler Cenap abi. Büyük bir kahramanlık yaptın doğrusu.
Sağ ol canımın içi.
On binlerce dinleyicinin önünde Sabri Bey'e yalan söylediğini erkekçe itiraf ettim. Bravo. Çok takdir ettim doğrusu.
Eksik olma canımın içi.
Yalnız bir sorunumuz var. Eve nasıl gireceğiz? Sabri Bey'in yüzüne nasıl bakacağız?
Merak etme, göğsümüzü gere gere gideriz. Radyodan avansımızı aldık, borcumuzu öderiz. Sabriciğimin de iki yanağından öpüp işi tatlıya bağlarız.
Zor öpersin abi. Şimdi Sabri Bey balkonda beylik tabancasıyla pusuya yatmış, bizi bekliyordur.
Olamaz. Olabilir mi?
Bahse girelim istersen.
Bak bu hiç hoşuma gitmedi. Ne yapsak? Evin arka kapısından mı girsek yoksa yağmur oluğundan yukarıya mı tırmansak? Canım bir şey söyle. Aa bak çekeceğim kulağına.
Bana hiç sorma Cenap abi. Bu işi sen başlattın, sen temizle.
Ah, alçaklar, yalancılar.
Susun efendim. Onlar hiç de öyle insanlar değil.
Müdafaa etmeyin şu yalı kazıklarını bana. Ah! Başım, başım. Zaten siz musallat ettiniz o pis dolandırıcıları başımıza.
Dolandırıcı da sizsiniz efendim. Yalı kazığı da siz. Ay.
Kız gene ne bağırışıp duruyorsunuz öyle şey gibi?
Sizin üstünüze vazife değil efendim.
Siz niye geldiniz? Aa, ne alemdesiniz diye bakmaya geldim. Kabahat mi ettik yani?
<laughs> Buyurun efendim, buyurun siz bizim kusurumuza bakmayın. Bal gibi dolandırdılar bizi efendim. Miras kaldı diye yalan söylediler. Eve alacağız dediler. 3 aylık kiranın üstüne yattılar şerefsizler.
Siz kendinize bakın efendim. Para hırsından ağzınız burnunuz bir tarafa kaydı. Hey.
Durun kız durun, gene kaykılıp kalacaksınız ha.
Kaydı efendim, kaydı sayenizde. Yakında bana inmi iner, siz de münasip bir tarafınıza kına yakarsınız.
Siz alın o kınayı da efendim.
Ayıp kız ayıp. Yani yapmayın Allah aşkına. Ya kendinizi düşünmüyorsunuz, bari teyzeyi düşünün o.
O iyi efendim, iyi, merak etmeyin. Türkan Hanım bir yatıştırıcı verdi, mışıl mışıl uyuyor.
Bir de utanmadan konuşuyor musunuz efendim? Altınların yerini öğrenmek için zehirlediniz anneciğimi. Komaya soktunuz.
Ay dur kız sen de dur dur dur.
Siz ne diyorsunuz efendim? Ben öyle cani ruhlu bir adam mıyım?
Canisiniz efendim. Canisiniz. Anneciğimi öldürdünüz neredeyse.
Ne yapıyorsunuz efendim? Kendinize gelin.
Dur kız sen de öldürecek misin kocanı? Aa?
Ah.
Öldürürüm efendim.
Ah.
Karışmayın siz.
Tamam, giyinebilirsiniz.
Cafer biliyordu onlara miras falan kalmadığını Türkan abla.
Bak şimdi biliyor muydu? E neden söylemedi o zaman?
Cenap Beyler yemin verdirmiş söylemesin diye.
Neyse olan olmuş artık. Ne alemdeler acaba?
<laughs> Bilmem vallahi hiç sesleri çıkmıyor ama.
Bilirsin değil mi ağzının tadını?
Koş kız kapıcı kaykıldı gene bunlar.
Anam, kaykıldılar mı?
Felaket kız, Türkan Hanım'ı çağır koş. Ben havlu attım vallahi.
Aa Cafer.
Sabri Bey'le Ayla Hanım fena yamulmuşlar diyor. Türkan Hanım bir bakıverse sevabına.
Bakamaz ama şimdi Cafer, hastası var daha sonra.
Ay geliyorum Cafer, işim bitmek üzere.
Gözünü benden ayırma ibrikçi. Sabricimle konuşurken zemini yoklayıp ona göre taktik belirleyeceğim. Çelişkiye düşmeyelim, beni izle.
Tamam Cenap abi, sen önden git.
Tuhaf. Bu sessizlik senin dikkatini çekmiyor mu?
Evet, Sabri Bey balkonda değil. Cemil bile pencereye çıkmamış.
İlginç. Acaba terörist ihbarı alıp apartmanın içini mi boşalttılar? Ha?
Aman dikkat et Cenap abi. Belki içeriye pusuya yatmış olabilir.
Buyurun.
Nasılsın Cafer'cim?
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Sabri Bey buralarda mı?
Evet, evde.
Çok kızgın mı bize?
Kızgın ne demek efendim? Radyoda sizi dinleyince deliye döndü. Vallahi kalpten diye gidiveriyordu az kalsın.
Ne diyorsun ya?
Vallahi karı koca biraz önce yine birbirlerine girdiler. İkisi de yamulmuş öyle yatıyorlar Türkan Hanım başlarında.
Demek durum bu kadar ciddi.
Ciddi efendim. Yani siz de öyle aniden söylediniz. Yani biraz insan alıştıra alıştıra söyler.
Öyle de canımın içi işte. Saygılar hanımefendi.
Aşk olsun Cenap Bey. Nereden aklınıza geldi bu miras masalı? Size hiç yakıştıramadım doğrusu.
Haklısınız hanımefendi, istemeden oldu. Sabri Bey bizi yanlış mı anladı acaba?
Bilmiyorum abi. Sen ne demek istemiştin?
Ben mi? Ben aslında...
Evi de alırım diye söz vermişsiniz. Bence girip bir özür dileyin.
Özür mü? Çok doğru düşünüyorsunuz hanımefendi. Dilesek mi acaba?
Dileyelim ha.
Ya ne duruyorsunuz? Gidip bir helalleşin. Adam ölür mölür vallahi vicdan azabı çekersiniz.
Bu kadar hasta.
Bu kadar efendim. İkisi de karı koca yamuldular diyorum size. Öyle yatıyorlar.
Hadi gel, korkma.
Benim gelmem şart mı Cenap abi? Sen yalnız gitsen ha?
Canım korkma, bize bir şey yapamaz. Bak bitkinmiş.
Ha.
Yani umarım öyledir.
Ay. Geldiler efendim. Ah.
Ne olur rahatsız olmayın hanımefendi.
Bütün yaptıklarınızdan sonra ne cesaretle geliyorsunuz buraya efendim?
Sizden özür dilemeye geldik Sabriciğim, bizi bağışla.
Affetmek büyüklüğün şanındandır Sabri Bey.
Affetmem efendim. Rahmetli babam Karaca Ahmet'ten kalksa gelse gene affetmem.
Ayıp, size değer verip konuşmaya gelmişler.
Sabriciğim, insanlar konuşa konuşa anlaşır değil mi?
Konuşmuyorum sizinle efendim. İkinizi de dava edeceğim. Dolandırıcılıktan hapse attıracağım.
Anam.
Dolandırıcılıktan mı? Daha neler. Sen benim yaptığım şakayı ciddiye aldın galiba Sabriciğim.
Şaka mı?
Şaka mı? Ne şakası Cenap abi?
Ya yeter ibrikçi, yeter ibrikçi. Zaten çok pişman oldum. Senin aklına uydum. Adama bir şaka yapayım dedim. Bak ne hale geldi.
Ah!
Çekeceğim kulağını.
Duydunuz mu efendim? Şakaymış. Ben size demedim mi? Cenap Bey öyle bir insan değil diye.
Oh çok şükür, demek şakaydı ha.
Şaka tabii Sabriciğim, şaka.
Öyle şaka mı olur efendim? Az daha yüreğim iniyordu. Hala titriyor elim ayağım. <laughs> Affedersiniz ama buna eşek şakası derler. <laughs>
Ayıp efendim, ağzınızı toplayın. Cenap Bey'le öyle konuşamazsınız.
Yok hanımefendi, Sabriciğim haklı. Duydun değil mi? Bir daha hiç kimseyle öyle eşek şakası yapmayacaksın. <laughs> Aklımıza gelmişken şu kira borcumuzu da verelim. Hı?
Aa, ne acelesi var efendim.
Öyle ya, ne acelesi vardı efendim, biz yabancı mıyız?
Sabriciğim verelim, bakarsın miras işlemleri biraz uzun sürer.
Ne önemi var efendim, biz bekleriz. Ha, şu evin satış işlemi için yaptığımız anlaşma hala geçerli değil mi efendim?
Şüphesiz, şüphesiz.
Ama Cenap abi.
Yok hayır, bizim gibi adamlar sözünden geri dönemez. Yakışmaz bize.
Ah, duydunuz mu efendim? Cenap Bey asla sözünden dönmez.
Öldü mü, öldü mü?
Ay!
Yavaş Cemil abi.
Yavaş olun efendim, anneciğimi uyandıracaksınız.
Çüşünüz efendim, ahıra mı giriyorsunuz?
Demek hayattasın daha. Vedalaşmadan nalları dikseydin vallahi üzülürdüm.
Ne biçim konuşuyorsun Celil'ciğim ha?
Herhalde ölmemi bekliyorsunuz efendim. Avucunuzu yalarsınız. Ayrıca kimin daha önce nalları dikeceği hiç belli olmaz.